Benzer kaşların, benzer kaşların. 18 bin alem hüsnü yan kuldur. Lebin kevseri, dürdür dişleri. Gülüzün yüzüne çekersin nigah, nasiler gözüne görünür hicap, görünür hicap. Yedi hatmi çırak, hem 104 kitap, fitne salar düciyan saçlar. Ağanın sedeftir, kiprikler oklar, nasiler danedir, müminler haklar, müminler haklar. Aşıklar kurulmuş, kapıyı bekler, sultanım kıyası gelmez işler. Celalına vivi, nasilere bakarsın, yedi hatmi çıra, nara yakarsın, nara yakarsın. Kalbine vivi, vesveseler sokarsın, gözünden akıyor kanlı yaşlar. Seni sevenlerin can içinde can isin, aşıklar katarır, sen umanisin, sen umanisin. Gönül bir gemidir, sen dumanisin. Yelken açmak ister bu dervişler. Cemali benzettim yönül kitabı, aşıklar zeredir, sen afitabe, sen afitabe. Virane kusurum gelmez hesabı, Efe sultanım cümlemizin süsleri.
Beğenip paylaşıp ve güzel yorumlarınızla, motive edici yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar kart ekle diyoruz mesela, video veya oynatma listesi. Arkadaşlar mesela soru cevap vlogumuzu koyduk. Kart oluştur diyoruz. Buraya tıklayan biri buradan kolaylıkla sizin videonuza ulaşabilir. Bu da size izlenme getirir arkadaşlar. Sonrasında asıl işimize yarayacak kısım arkadaşlar. Buradan Open Broadcaster Software programımızı açıp ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan yayın ayarları diyoruz. Ve buradan arkadaşlar canlı yayını seçiyoruz. Sadece dosya çıkış derseniz video çekersiniz. Canlı yayın diyoruz. Buradan YouTube neredeydi? Arkadaşlar bunu seçin ama Şey arkadaşlar, şu farklı bir şey, o yüzden bunu size tavsiye etmem. Buradan custom yapıyoruz. Yani YouTube seçmiyoruz arkadaşlar. Bazı yerlerde YouTube diye gösteriyor ama bunu seçmesek de olabilir arkadaşlar. Buraya şu X, R, T, M, T, YouTube falan, bunu kopyalayıp arkadaşlar şuraya FMS oraya yapıştırıyoruz ama öncesinde şifreyi yapıştırayım. Arkadaşlar şuradan Yandex açıyoruz. Yani şey, internet açtıktan sonra sunucu URL'sini kopyalıyoruz. Şunu kopyaladıktan sonra arkadaşlar şuraya yapıştırıyoruz. Sonrasında şu akış anahtarını göster deyip kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz önce yapıştırdım. Şimdi göstermeyeceğim. Oraya tıklayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında buradan canlı yayının sonrasında nereye çıkacağını ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar bunları çok bir ayarlamaya gerek yok. Bu şekilde yapabiliriz. Tıklayıp ekle diyoruz. Ekran yakalamaya tıklıyoruz. Ve ekran bir tane var zaten. Fare imlecini yakalıyoruz. Şu şeylere ayarlamalar, şu gamma dediği arkadaşlar şeyi ve ekran, başka bir şey yok arkadaşlar. Çok bir ayarlıyor. Bunu seçerseniz de sadece o an canlı yayında izleyebilirler. Canlı yayın bittikten sonra bu canlı yayını tekrar izleyemezler. Burada ne diyor? Akış optimizasyonları etkileşim için optimize edin. Düşük gecikme. Ara belleği alması azaltmak için optimize edin falan, bunları geçin. Para kazanma açabilirsiniz. Kartlarda arkadaşlar kart ekle diyoruz mesela, video veya oynatma listesi. Arkadaşlar mesela soru cevap blogumuzu koyduk. Kart oluştur diyoruz. Buraya tıklayan biri buradan kolaylıkla sizin videonuza ulaşabilir. Bu da size izlenme getirir arkadaşlar. Sonrasında asıl işimize yarayacak kısım arkadaşlar. Buradan Open Broadcaster Software programımızı açıp ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan yayın ayarları diyoruz. Ve buradan arkadaşlar canlı yayını seçiyoruz. Sadece dosya çıkış derseniz video çekersiniz. Canlı yayın diyoruz. Buradan YouTube neredeydi? Arkadaşlar bunu seçin ama şey arkadaşlar şu farklı bir şey, o yüzden bunu size tavsiye etmem. Buradan custom yapıyoruz. Yani YouTube'u seçmiyoruz arkadaşlar. Bazı yerlerde YouTube diye gösteriyor ama bunu seçmesek de olabilir arkadaşlar. Buraya şu X, R, T, M, T, YouTube falan, bunu kopyalayıp arkadaşlar şuraya FMS oraya yapıştırıyoruz ama öncesinde şifreyi yapıştırayım. Arkadaşlar şuradan Yandex açıyoruz. Yani şey, internet açtıktan sonra şu sunucu URL'sini kopyalıyoruz. Ama şunu kopyaladıktan sonra arkadaşlar şuraya yapıştırıyoruz. Sonrasında şu akış anahtarını göster deyip kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz önce yapıştırdım. Şimdi göstermeyeceğim. Oraya tıklayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında buradan canlı yayının sonrasında nereye çıkacağını ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar bunları çok bir ayarlamaya gerek yok. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Sonrasında tamam Bu kadar. Son, tamam diyoruz arkadaşlar ve karşımıza böyle bir şey çıktı. Yayını ön izle diyelim. Canlı yayınımız şu an siyah bir ekrandan ötürü. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bunu nasıl düzenleyeceğiz? Arkadaşlar, ekranı kaydetmek istiyorsanız kaynaklara sağ tıklayıp ekle diyoruz. Ekran yakalamaya tıklıyoruz ve ekran bir tane var zaten. Fare imlecini yakalıyoruz. Şu yerlere ayarlamalar, şu gamma dediği arkadaşlar şeyi ayarı 0.5 yaparsanız koyu olur arkadaşlar. Normal 1 iyidir. Normal ekran alıyor arkadaşlar. Buna mesela farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela metin ekleyelim. Diyelim ki şuradan yazı fontunuzu ayarlarsınız arkadaşlar. Bir şey seçelim öyle. Şunu. Seçtikten sonra canlı yazalım arkadaşlar. Buradan rengini seçebiliriz. Bir dakika, çerçevenin rengi pardon. Şu renk, evet. Şöyle bir şu rengi seçtik diyelim arkadaşlar. Tamam.
Şurada canlı diyor. Sahneyi düzenle diyoruz arkadaşlar. Şu canlıyı boyutunu falan ayarlayıp şöyle kenara koyalım. Canlı olduğu belli olsun falan. Arkadaşlar sonrasında mesela facecam eklemek için ekle diyoruz. Video yakalama aygıtı. Sonrasında şu webcam'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada şu an normal videoda facecam açık olduğu için algılamadı sanırım. Arkadaşlar işte bunları ayarladıktan sonra böyle arkadaşlar buradan ön izlemeyi durdur diyoruz ve yayını başlat dediğimizde arkadaşlar YouTube'da canlı yayınımız da başlıyor. Hatta örnek olarak bir tane başlatayım mı? Ya da başlamayayım arkadaşlar. Şimdi şey olmasın, kanalda başlar. Yayını başlat dediğimizde arkadaşlar YouTube'da canlı yayınınız başlıyor ve canlı yayına giriş yapmış oluyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, Elektro TV kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugünkü videomuzda sizlere YouTube'da nasıl canlı yayın yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar.
Could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Bununla ilgili daha önceden bir tane videomuz vardı. Sağ üstte i yazan yere tıklayarak bu videomuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani videonun sağ üst kısmındaki linke tıklayarak bu videoya ulaşabilirsiniz. Bu ikinci video olacak. Bu videoda arkadaşlar birçok yapamayan olmuştu. Open Broadcaster Software adlı bir programı kullanmıştık. O programı indiremeyenler olmuştu. Bazı sıkıntılar çıkmıştı. Bu sefer programsız göstereceğim arkadaşlar. Yani hiçbir program kullanmadan YouTube'da canlı yayın yapacağız. Öncelikle arkadaşlar YouTube'a giriyoruz ve kanalımızda şu sağ üst köşede kendi logomuza tıklayıp içerik oluşturucu stüdyosu diyoruz. Ve altında etkinlik, bu etkinlik. Sonra burada yeni bir etkinlik zamanla diyoruz. Ve arkadaşlar yeni etkinliğimizi oluşturuyor. Buraya evet. Şimdi arkadaşlar yayınımız başladı. Mesela şuralarda biraz gezinelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ses de geliyor. Şimdi yayını bitirebiliriz artık. Evet. Sonrasında da bitince Windows falan yazıyor arkadaşlar. Buradan video ayarlarını yapabilirsiniz. 720p kadar sanırım. Veya webcam'inizin ekranınızın kalitesi değişiyor olabilir. Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir şekilde YouTube'da canlı yayın yapabiliriz. Yani programsız şekilde canlı yapabiliriz. Bu arada yine hatırlatayım, programla yapmak istiyorsanız, daha güzel canlı yayın yapmak istiyorsanız ilk videomuza gidebilirsiniz. Burada sağ üstteki videonun sağ üst kısmındaki linke tıklayarak yapabilirsiniz. Bu videomuzu da böyle noktalayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şu an ekranda çıkan bağlantıya tıklayarak bilirsiniz. Hoşçakalın.
Sultanım, cümlemizin süsle.
Merhaba arkadaşlar, ben Nazım. Bugün arkadaşlar.